Değerli konuklar, değerli Müşküleliler, hepinizi öncelikle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün köyümüz için, Müşküle için önemli bir gündü. Büyükşehir Belediye Başkanımız köyümüzü onurlandırdı, şehitliği ziyaret etti. Fevzi Kavuk ağabeyimizin mezarının açılışını yaptı. Bizleri onurlandırdı. Kendisine buradan köyümüz adına teşekkürlerimi iletiyorum. Biz Müşküleliler olarak, ben kendim Müşküleli değilim ama 30 yıldır Müşküle'de küçük bir yerim var. Oraya hafta sonları gelip gidiyorum. Kendimi bir Müşküleli olarak görüyorum. Elimizden geldiğince Müşkülemizin gelişmesi, güzelleşmesi, ilerlemesi için çaba göstermeye çalışıyoruz. Bu etkinliği Müşküle Çevre Kültür ve Düşünce Derneği düzenledi. Ben de o derneğin üyelerinden birisiyim. Ayrıca bu konuda derneğimizin çalışmalarına, çalışmalarımıza emek veren, güç veren genç arkadaşlarımıza hepinizin önünde çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Ben sözü çok fazla uzatmadan hemen köy muhtarımız Eren Erenoğlu'nu sahneye davet ediyorum konuşması için.
Sağ olun. Değerli misafirler, çok kıymetli Müşküle halkı, hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim sizlere. Büyük sanatçımız, kendi köylümüz Müşküleli Halil Ergün de burada var. Selamlar. Ayağınıza sağlık. Tekrardan iyi seyirler.
Muhtarımıza çok teşekkür ediyorum. Muhtarımız en güzel konuşma, en kısa konuşmadır mantığıyla hareket etti. Teşekkür ediyorum. Şimdi de Müşküle Çevre Kültür ve Düşünce Derneği Başkanı arkadaşımızı Hasan Hüseyin Bilir'i sahneye çağırıyorum.
Yönetim kurulu arkadaşlarımızı da buraya davet etmek istiyorum.
Değerli misafirlerimiz, kıymetli köy halkımız. Müşküle Kültür, Çevre ve Düşünce Derneği olarak düzenlediğimiz etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim. Hepinizin gecesi güzel olsun, eğlenceniz bol olsun.
Evet. Bugünün açılış konuşmalarından birisini de CHP İl Başkanımız yapacaktı. Ancak kendileri çok yoğun olduğu için ve bir başka yerdeki programından ayrılamadığı için kendisi programımıza katılamıyor. Onun yerine İl Başkan Yardımcısı arkadaşımız, köylümüz İsmail Altay'ı çağırıyorum sahneye.
Teşekkür ederim hocam. Sevgili köylülerim, sevgili de misafirler, Sayın Halil Ergün, hepiniz hoş geldiniz. Saygılar sunuyorum hepinize. Sevgili hemşerilerim, Müşküle biliyorsunuz, namı değer bir köy. Siyasi hayatından tutun da üzümüne, zeytinine, gölüne, dağına, taşına, toprağına kurban olurum ben. Onun için bir Müşküleli olarak bu köye ne yapsak azdır. Siz en iyisine layıksınız. Dediğim şudur, biz bir köy olarak görmüyoruz burayı. Biz bir kültür merkezi olarak görüyoruz. Buradan bir Halil Ergün çıktı. Buradan bir İsmail Başaran çıktı. Buradan bir Fevzi Kavuk çıktı. Siyasi hayatımızda bizler varız. Barış Güvenç var. Dolayısıyla bu köyün bereketli toprakları çok değerli insanlar yetiştirdi. Onun için sizlere bu köydeki her bir teşebbüse, her bir atılıma katkı koymanızı arzu ediyorum. Köyümüzde bir dernek oluşturduk. Bundan evvel bir kütüphane oluşturduk. Bugün Büyükşehir Belediye Başkanım özellikle söyledi. Kütüphaneye sahip çıkın. Aramızda Bursa Kütüphane Müdürümüz de var. Büyükşehir Kütüphane Müdürümüz de var. O da el atacak kütüphanemize. Ama çocuklar, gençler lütfen oradaki kitaplar raf süsü gibi durmasın. Lütfen kütüphaneden kitap alıp isminizi yazdırıp okuyup teslim etme alışkanlığını, kültürünü elde edinin. Okumak en büyük hazinedir.
Bu ülkede okuyan insanlar bir şeyler yapacaktır. Cahil insanı cahil insana yönetmesi çok kolaydır. Onun için okuyan insanlar bu ülkeyi kurtaracaktır. Sizlerle gurur duyuyorum. Gençlerle gurur duyuyorum. Bursasporlularla gurur duyuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güzel eğlenceler olsun. Özellikle yarın saat 13'te Nazım Çınarı'nda bütün köylü kardeşlerimi görmek istiyorum. Lütfen bu etkinliğe de buradaki çoğunluk katılım sağlasın. Bir gövde gösterisi yapalım. Sizlerden ricam bu. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar.